Merhabalar arkadaşlar. Bilgisayarın olmazsa olmaz bileşenlerinden biri olan Power Supply yani güç kaynağı hakkında konuşacağız. Kısaca P S U dediğimiz bu bileşen bilgisayarın tüm parçalarına enerji sağ-, sağlayarak sistemin stabil çal-, çalışmasını sağlar arkadaşlar. Peki güç kaynağı seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Öncelikle güç kapasitesi yani watt değeri çok önemli. Örneğin ortalama bir sistem beş yüz altı yüz watt güç kaynağı ile rahat çalışır. Ama güçlü bir ekran kartı kullanıyorsanız yedi yüz elli watt ve üzeri bir power supply'a ihtiyacınız olabilir arkadaşlar. Bir diğer kritik konu ise verimlilik sertifikaları. seksen plus sertifikasına sahip güç kaynakları enerjiyi daha verimli kullanır ve daha az ısınır arkadaşlar. Sek-, seksen plus Bronze, Silver, Gold, Platinum ve Titanium seviyeleri var. Genellikle Gold sertifikalı bir power supply almak uzun vadede daha mantıklıdır. Bağlantılar konusunda da dikkatli olmak lazım. Modüler, yarı modüler ve standart power supply'lar var. Modüler güç kaynaklarında tüm kablolar çıkarılabilir. Böylece gereksiz kablo karmaşası olmaz. Kasanın içi daha düzenli olur ve ha-, hava akışı iyileşir. Uyumluluk açısından güç kaynağı seçerken anakartın ve ekran kartının kullanıldığı bağlantıları kontrol etmek gerekiyor. Örneğin bazı anakartları sekiz artı sekiz pin güç bağlantısı isterken bazıları altı artı iki pin ile çalışır. Power supply'ınızın yeterli bağlantı noktasına sahip olması önemlidir arkadaşlar. Sonuç olarak iyi bir güç kaynağı sisteminizin uzun ömürlü ve stabil çalışmasını sağlayan bir yatırımdır. Ucuz ve markasız power supply'lardan kaçınmak lazım çünkü sistemimize zarar verebilir.